Merhaba arkadaşlar, ben Kakuwe ve bugünkü videomuzda beraber dilencilik yapacağız. Yani bakın böyle olacak ve pet dileneceğiz. Bize güzel bir pet verirlerse onlara Walk of haritacı vereceğiz. Zaten bende iki tane olduğu için vereceğim ben onlara. Hemen buradan neyse seçecektim ben. Balçıklı gergedanı seçiyorum. Hemen geleyim. Gideyim. Oraya. Yani pet takas yerine. Hemen gideyim. Evet arkadaşlar, geldim pet takas yerine. Şimdi şöyle yazacağız. Ben bir hazırlayayım ilk önce. Yardım. Yardım yazdım. Yardım. Sa sadık yardıma ihtiyacım var. Ev hayvanlarımı kaybettim. Ev hayvanlarımı kaybettim. Hayvanlarımı kaybettim. Ev hayvanlarımı kaybettim. Hayvanlarımı kaybettim. Ev hayvanlarımı kaybettim. Ev hayvanlarımı kaybettim. Ev hayvanlarımı kaybettim. Aha, bana biri attı. Yardıma ihtiyacım. Bir de şu. Şimdi başlıyorum. <clears throat> Ya arkadaşlar kötü verdi ya. Tamam, ona renkli kedi verelim. Sana bir hediyem var yazıyoruz. Ve ona ne vereyim? Renkli kedi vereyim. Ama renkli <laughs> ee, şey vereyim. Partici daha vereyim arkadaşlar. Bence gayet iyi partici daha. Bir de ona şey vereyim. Hmm. Hmm. Ona bir de sana bir hediye var dedim.
Evet. Kabul etmezse bir de pok canavarı veriyor. Pok canavarı. Galiba senin ev, ev hayvanın olsun diyor. Senin olsun diyor. İstemiyorum. İstemiyor musun? Ne diyor? Arkadaşlar veremedik. Çünkü ne dediği anlaşılmadı. Yani ne dediği anlaşılmadığı için veremedik. Evet, şimdi başka bir dünyaya girelim bence. Hemen. Evet arkadaşlar, bu sefer ikinci dünyamıza geldik. Yine aynı taktiği yapacağız. Bakalım bu sefer verecekler mi bize bir şey? Şimdi Şimdi mesela heh. Yardıma ihtiyacım var. Ev hayvanlarımı kaybettim. Yardıma ihti- yardıma ihtiyacım var. Ev hayvanlarımı kaybettim. Yardıma ihtiyacım. Aha, biri, birinden geldi. Bakalım ne verecek. Şimdi ona köpek verelim. Yardıma ihtiyacım var. Ev hayvanlarımı kaybettim. Lütfen. Bakalım ne verecek. Lütfen, lütfen, lütfen diyoruz. Lütfen. Oha! İki ayaklı arcade veriyor arkadaşlar. Flame Dağı'nı veriyor. <laughs> Arkadaşlar. Oha. Kalk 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 kalk. İnşallah troll değildir. Haydi bakalım. Verecek mi gerçekten? Haydi. Kabul et ya. Lütfen kabul et. Lütfen. Lütfen kabul etsin ya. Arkadaşlar çok iyi şey veriyor. Düşünüyorum. Arkadaşlar. Vermeyebilir.
Arkadaşlar veriyor. Haydi. Ben kabul ettim. Haydi. Haydi. Haydi lütfen ya. Lütfen. Verdi arkadaşlar. O zaman o da kazandı. Şimdi ona sana bir hediyem var dedik. Şimdi o ne yazacak acaba? Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Şimdi ona nerede? Bir Work of R T C verelim. Çünkü o bir de bakımlı köpek verelim. Ben de ona kalp yollayayım. Şimdi ona verecek acaba? <laughs> Zaten kötü vereceğini biliyoruz. Hadi bakalım, kabul ediyorum. Kabul ettim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yardım ettik bazı kişilere. Bir kişi oldu maalesef. Diğer kişiye de yardım edecektik de ama vermedi bize. O verdi bize ama bizden almak istemedi. Ondan dolayı bu kadardı videomuz. Şimdi bir geçiş yapalım. Nerede benim şu şeyim? Bunu da yeni yaptım. Şimdi görüşürüz.